Sen yaparsın ya, ben sana güveniyorum. Ha, koşun ulan, silah yoktur. V S S nedir? Sana seni V S S. Ve böyle deyip.
Bir ses duydum.
Gel bize doğru. Gel bize doğru.
Evet yukarıda.
Kedi, kedidir kedi.
Sen siz devam edin, ben bir yukarı bakıp gelirim.
Melik gene çok hızlısın bebeğim, dur. Devam ki karşıda var, karşısı var.
Ya nereye kaçtı?
Karşısı var. Karşısı var. Ulan Melik o kafayı
Bir kişi daha tünele girdi ha.
var, bizim burada birine sıktık da düşüremedik. Melik solda. Nerede lan bu?
Ben de adamın arkasından gireceğim. Aha adamı gördüm.
Bir takım bizden kaçtı, nereye kaçtı? Yusuf gelelim mi yoksa biz devam edelim mi? Gelelim.
Evet, devam et.
Aldın mı?
La, la düşsene, düşmüyor.
Azat burada değil adam.
Yok abi, onlar da muhtemelen diğer uçtan çıkacak. Adam soldan ses duydum, o kadar, başka bir ses
Karşıdalar. Aha şurada şu tepenin üstündeydi.
göremedim. Lan niye yerinize durmuşsunuz? Melik senin tependeler ha. Ha ikisi de temiz yedi, niye düşmedi?
Tamam biri bayıldı. Biri düştü abi.
Melik'i düşürecek mi?
Melik bir kişi daha var orada. Aferin.
Aldın. Ya D P niye bu kadar sekiyor bende? Benim D P mükemmeldi normalde.
Bu taşların arkasına dikkat et.
Aynen hangara gelenler var. Biri çıktı. Düştü. Bende mermi yok yalnız. Soldan çıktılar.
Lan o kadar sıktım ölmedi ya.
Ulan.
Düştünüz.
Hang- hangarın diğer ucunda.
Ben çok az.
Göremiyorum ki. Gör, görsem geleceğim.
O da düştü tam. Düştü. Melik sen düştün mü?
Tamam.
Geldim.
He ben düştüm abi. Ben birine düşürdüm, diğeri beni düşürdü. <clears throat> Ya adam bayıltmışım. Ben de diyen belki ölmemiş. Egilmiş. Hala sıkıydım, diğeri çıktı sıktı.
Ben de D P ile sıktım, son kurşunda
Kit, kit var mı ya?
yok abi. Sargı bezim bile yok.
Sargı bezi var mı? O zaman şu adamlara bakmamız lazım.
Nerede? Bir tane kutu burada. Önümüzde bir botçuk var.
Bir burada. Aha burada adam var.
Aldım. Kolu var burada.
Onu bende var.
Holo aldım ya.
Tabii yine kastı bende ya. Niye ya?
Kastım.
Araç geliyor çünkü.
Düştü mü? Düştü mü?
Aha, bir kişiydi. Bir kişiydi zaten.
Yiyor da temiz düşmüyor.
Adam neye uğradığını şaşırdım. Ha, yedi yüz altmış iki.
Ha sana yedi yüz altmış iki. Al al almayacağım, mermileri ben alacağım.
E bana biraz beş elli altı verin ya.
Yani
Gel sen Melik buraya gel.
Yoksa D P'yi alayım. Hı,
Kaç tane etti?
bunlar silah.
eyvallah.
Kaç tane etti?
yüz kırk bir tane var bende.
altmış ikilerim bunları. altı x Yusuf sen mi aldın geri?
altı x'i altı x'i Melik aldı herhalde.
Ben aldım. İhtiyacın var mı?
Melik gel,
Hmm.
İhtiyacın var mı?
Melik gel sana iki x atayım. Fark etmez aynı.
Siz burada durun, ben arabayı ya da içeri sokayım. Geç. Çıkın lan yukarı, yolu kapatayım. Araç var.
Araç geldi. Araç geldi.
Ama ağaç çıktı. Ha, en sevmediğim şey. Ha. Sıkıştım la burada. Lan sen bomba.
O solumuzda da bir araç var. Ee, yirmi yönde de bir araç var.
Evet, köprüden geçiyor.
O adamlar nereye geçti o araç?
Hı hı. Abi yukarı gitti onlar ya.
Tepeye.
Köprüde.
Tepeye çıktı.
Tepede çok tehlikelidir.
Köprüdeler.
Tepedeler abi. Bir baygın. Güzel. Abi diğeri de şu bölgelerde bir yerde.
Enemies ahead!
Ya düş artık ya.
Adamını kaldıracak ya.
Basalım mı orayı?
Yaklaşabiliriz.
Yaklaşma değil, arabayla alıp basalım direkt.
Ben sola açıldım biraz. Siz oraya dikkat edin.
Ben de geliyorum. Sağ alttan gidiyorum ben de.
Melik Tepe sende.
Hemen önümdeler abi. Düşme lan, düşme. Çık çık. Buna hareket var. Ben tek de bırakmak istemiyorum. Nasıl yapacağız? Burada. Düşmeyesin ha.
Tamam, bir kişi temiz.
Temiz mi? Güzel.
Bir kişi de evin içinde, haberin olsun. Ben bomba sallıyorum yukarı.
Gördüm. Canı azaldı. Şahanesiniz.
Bana yedi altmış iki çok lazım.
<laughs> yedi yüz altmış iki varsa ben de geçeyim ya.
Bütün mermimi yedi.
D P hiçbir işe yaramıyor. Çok sekiyor bende bu ayarlarda.
Olur mu hiçbir? Olur mu hiçbir işe yaramıyor. D P.
Bilmiyorum, benim ayarlarda sekiyor ya. Benim ayarlarda bir sıkıntı var. Abi istemediğiniz kadar mermi var. O biri şurada var.
Aldım ben.
Aldım ben.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Tamam düştü.
altmış. Araba gidiyor. Petrolün oradan geçiyor köprüden.
Abi bırak, bırak, bırak gitsin, bırak gitsin, bırak gitsin.
E, alana geçecek biz alan.
Bir kişi daha var.
Aşağı görünmez ki.
Bu da oradan zorlayın bak. Adam üç tane yedi benden. Ayağına a-, heh, ayağına sıka sıka bayıldı.
Araç araç geliyor sana.
Araç sesi var. Araç geliyor Yusuf.
Düştü.
Güzel, aferin.
O suyun içi var, suyun içi var. Ben gene sıkıştım.
Hangisi?
Köprünün altı var.
Benim vurduğum ne oldu acaba ya? Orada. Tamam, o, o gitti. Köprünün diğer ucu var.
Köprünün altında birini bayılttım.
Galiba. Güzel.
Ben aynen şurada biri var.
Hı.
Bana diğer leşi de verdi. Kendinizi fullleyin gidelim. Yapacak bir şey yok.
Adam var mı hala orada?
Alan geliyor. Bilmiyorum Yusuf. Vurdum yani orada. Vurduk. Varsa da yakında bir yerde var.
Burayı sislediler.
Bunlar ben cam basıp aracı alıp geliyorum.
Yusuf nerede lan?
Abi yok, ben den- oraya sis atmışlar da öylesine sıkıyorum. Biri var mı yok mu diye.
Sis ben göremiyorum.
Sis kalktı ortadan. Abi hadi aracı getir, çabuk geçeceğiz.
Benim solum var.
Siz ikiniz araçla geçin.
Geri var, geri var, geri var. Köprünün bizim gelen tarafta biri var. Bu bölgede biri var abi.
Evet, sağdan geliyor.
Güzel gidelim abi.
Abi devam edin. Ben motorla geliyorum.
Araç hasarlı ve
Ee, bu ne araştırdım ha?
kim
İki
O kaç
sıkıyor?
farklı araç olsun.
çarptı.
İn sıkıyor, in biri sıkıyor Mustafa Melik. Kim sıkıyor abi aracı ya? Köprünün ucunda pusu var. Yusuf orası alan mıdır?
Yok, alan değil.
Ya aracı da tarumar etmişler.
Ve çok kötü bir yerdeyiz.
Bir kişidir herhalde ya. Sadece tek atış sesi geliyor.
Yedi, yedi, yedi bir tane güzel.
Tamam düştü. Düştü düştü düştü. düştü. Raşla raşla koş koş.
Abi benim can basma. Abi beraber ataydınız anlamı olaydı. Ayrı ayrı. Atladı aşağı.
Seni artist seni.
Kaldı bir. Melik dikkat.
Dikkat et abi. Gitme hiç gitme hiç gitme ya.
Abi ya o çıkacak ya biz çıkacağız. En azından pusunu fulle Melik.
Tamam.
Adam orada, ayak sesi geliyor. Bomba var mı acaba bu ibne de ya? Bombası.
Şu en sağdaki camı açsana bir tane.
Yok, muhtemelen çatıda bir yerdedir de. Hadi oğlum ya, bu kadar korkak olma ya. Sesim geliyor mu paşam? Saklanma artık.
Evin içine sis attım.
Ya çık sen bizi al ya biz seni alalım.
Azat bomba yok mu?
Azat Arabik Arabik.
Arabik. Go go.
<laughs> Azat o öldürdüğün adamda bomba falan yok muydu?
Yok da abi, baktım. Bir daha bakayım senin için.
Bakma bakma, kendini riske atma da.
Var bir tane. Nereye atayım şimdi?
Üst kata at. Üst kata.
Üst kata.
Balkona atma, dama atma, içeriye at. Dama ben şey attım, molotof attım, hiçbir hareket yok. Aferin sana.
Gitti.
Yani Arabik ne?